Arkadaşlar İhsan Şenocak Hoca, Ahmet Şimşirgil ve Cübbeli Ahmet Hoca arasında yaşanan atışma videolarını inceleyeceğiz. Maalesef bir haftayı geçen süredir bu atışmalar sertleşerek devam ediyor. Bu mesele öncelikle nerede başladı ona bakalım isterseniz. Tabii bu anlatacak olduğum buzdağının görünen yüzü. Videonun sonuna doğru buzdağının görünmeyen yüzünden, yani görünmeyen asıl sebepten bahsedeceğim. O yüzden sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Mesele Seyyid Kutup'muş gibi görünüyor. Seyyid Kutup Mısır'da Müslüman Kardeşler Hareketi'nde önemli bir rol oynamış aksiyoner insanlardan bir tanesi. Ancak bazı dini görüşlerinin farklı olduğundan bahsediliyor. Sorun da şu, İhsan Şenocak Seyyid Kutup'un aksiyoner yönünü överek konuşması. Bu cümle önemli arkadaşlar, birazdan tekrar değineceğim. Cübbeli Ahmet Hoca İhsan Şenocak hakkında geçtiğimiz ay zaten başka sebeplerden dolayı eleştiri tweet'i yayınlamıştı. Ancak ismini sohbetlerinde geçirmezdi çünkü İhsan hocamızın ehl-i sünnet çizgisinden kimsenin şüphesi olamaz elbette. Ancak geçen günlerde Seyyid Kutup'u övdüğü gerekçesiyle kürsüde İhsan Hoca'nın adını geçirerek ona bir eleştiride bulundu ve İhsan Hoca'nın ilk olarak dahil oluşu bu sebepleydi aslında.
Biz İhsan Şenocak Hoca'yı niye çok dua diyoruz, seviyoruz? Niye? İlahiyattaki talebelere şuur veriyor. İhsan Hoca'ya hepsi düşman oluyor. Niye düşman oluyor? Onların yanlışlarını ilim öğreterek talebelere, onlara kanmamaları için itikatlarını tavsiye ederek gönderiyor oraya. O adamın fitnesine kapılmıyorlar.
Sonrasında sosyal medyaya bir video düştü. Videoda Ahmet Şimşirgil peygamberimizin Miraç'ta Satuk Buğrahan ile görüştüğüne dair bir rivayeti anlatıyordu.
Peygamber Efendimiz Miraç'a çıktığında birisini görüyor. Bu peygamberlerin içinde yok. Peygamberlerden değil. Kim bu diye soruyor. Abdülkerim Satuk Buğrahan. Onun ruhu geliyor oraya.
Bence birçoğunuz böyle bir iddiayı ilk kez duydunuz. Hatta şaşırdınız da belki. Tarihçi Ahmet Şimşirgil bu videonun İhsan Şenocak taraftarları tarafından servis edildiğini iddia etti. Sonrasında Ahmet Şimşirgil İhsan Şenocak hakkında özel hazırlandığı otuz dakikalık bir video yayınladı.
Şimdi en son İhsan Hoca bir de Nurettin Yıldız'ı karşıladı. Hoca Efendi diye karşıladı, saygıyla karşıladı ve referans gösterircesine karşıladı.
Mevzu bahis olan paylaşım bu arkadaşlar. Cübbeli Ahmet Hoca'nın da çok saygı duyduğu İhsan Hocamızın muhterem babasını Nurettin Yıldız ziyaret ediyor. İhsan Hoca'nın Nurettin Yıldız'ı ağırlaması sebebiyle bir eleştiri geliyor. Peki çok saygı duyduğunuz İhsan Hocamızın muhterem babası da Nurettin Yıldız'ı kabul etmiş değil mi? İstese gelmesin diyebilirdi ama dememiş, onu kabul etmiş, hatta samimi bir görüntü vermişler. Ancak ona bir laf etmiyorlar. Sebebini bazılarınız çoktan anladı bile ama videonun sonunda asıl sebebinden bahsedeceğim.
<laughs> Ya sevgili dostlar, onunla hiçbir düğünde bulunmadım. Bakın net.
Burada da asla bir düğünde birlikte bulunmadık dedi üzerine basarak. Bunun tabi gerçeğini biz bilemeyiz. Doğrusunu Allah bilir. Bu konuda bir şey demek istemiyorum.
Bu mudur sizin ehl-i sünnet anlayışınız?
Seyyid Kutup'tan mücadele azmini öğrenecekmiş bu millet. Allah Allah.
Burada İhsan Şenocak Hoca'yı ehli sünnetten ayrılmakla eleştiriyor. Gerçekten izlerken en üzüldüğüm kısım burası oldu arkadaşlar. İhsan Şenocak'ın da videodan anladığım kadarıyla en hiddetlendiği kısım buydu. Biz yoldan çıkmayız, yoldan ayrılanlar var, biz de onları eleştiririz diyor. Ehli sünnetin belirleyicisi bir kurum olsaydı ancak böyle bir açıklama yapardı diyorum. Devam edelim.
Sonra şehit oldu öyle mi? Siz mi veriyorsunuz ya bu şehitlik payesini? Çok kolay bir şekilde hemen seyit oldu deyip, şehit oldu deyip çıkıyorsunuz.
Yani İhsan Hoca Seyyid Kutup'un cihat yönünü örnek gösterirken onu tüm dini görüşleriyle övmüş ve tavsiye etmiş sayılıyor. Ancak kendi tarafında olan Cübbeli hocamız ne kadar problemli insan varsa övüyor, kanalına çıkıyor, muhabbetlerini dile getiriyor ama onların kötülüklerinden zerre kadar kendisine bulaşmıyor. Bunu çifte standart olarak görüyorum. Yani çık de ki İhsan Hoca Seyyid Kutup'u övmesin, Cübbeli hocam da dinsiz zatları övmesin. O zaman seni alkışlayalım. Ancak burada sevdiğim kişi istediği gibi davransın ama sevmediğim kişinin en ufak hareketini eleştiririm gibi bir duruşu problemli görüyorum. Devam edelim.
O zaman siz yumuşak vurun dedim. Biz sizi destekleyelim. Gayet net, bütün hocalar var. Buyurun siz yumuşak vurun, biz sizi destekleyelim. Hiç vurdu mu?
Burada da eleştirdiği mesele şu: İhsan Hoca sen de vur, niye vurmuyorsun, vurmuyorsan sende problem vardır gibi bir manaya getiriyor. Burada da sanki Halis Aydemir'in görüşlerini destekliyor'a getiriyor.
Birileri giriyor. İşte İhsan Şenocak'ın bunları, Halis Aydemir'in mi etkisi, kimin etkileri? Cübbeli Hoca öte doğru atılıyor. Ortada bir rabıta dönüyor ama daha önce de söyledim. Ben rabıta meselesiyle ilgili olduğunu asla düşünmüyorum. Başka mesele var bu işlerin içerisinde.
İşte yirmi beşinci dakikada asıl sebebi dayanamayıp ağzından kaçırmaya başlıyor arkadaşlar. Cübbeli Ahmet Hoca İsmail Ağa'dan ayrıldığını söylemişti. Rabıta meselesiyle ilgili çok sancılı bir ayrılık yaşadı. Bunu hep birlikte gördük. Belki ilerleyen videolarda bu meseleye de ayrıca değiniriz. İhsan Hoca kendi ifadesiyle iki tarafla da görüştüm. Baktım ki sulh olacak gibi değil, ben de aradan çekildim dedi. İhsan Şenocak Hoca şu anda gidip de İsmail Ağa YouTube kanalında program yayınlıyor mu? Hayır. Peki İsmail Ağa'da herhangi bir programları da yayınlandı mı? Hayır. Programların yayınlanmasını istememesi kadar doğal bir şey olamaz arkadaşlar. Şu anda bir fitne zamanındayız, bunu kabul edelim. Sürekli olarak İslami camia içerisinde bir gerginlik hakim. Bu gerginliğe de en ufak gerginlik ekleyenlere varsa hakkımı helal etmiyorum. Milleti sakinleştirmesi gerekenler milleti daha da galeyana getiriyor. Babayı oğula, kadını kocasına küstürüyor. Bu konuda sizler de desteklediğiniz kişiler dahi olsa arkadaşlar gerginliğe ve dolduruşa gelmeyin. Her zaman sakinlikten yana olun. Şimdi gelelim İhsan Şenocak hocamızın videosuna.
Kardeşlerim, Ahmet Şimşirgil Hoca ile Cübbeli Ahmet Hoca'nın hakkımda oluşturmaya çalıştığı algıyı def edebilme, ithamları izale edebilme adına huzurunuzdayım. Asıl olan böyle bir zamanda susmak, sükût etmek. Gazze ağlarken, Doğu Türkistan'da bütün camiler yıkılmışken, ezan-ı Muhammediye susturulmuşken ne yapmak lazımdı? Susmak.
İhsan Hoca konuşmasının başında bu gerginlik ve atışma halinin doğru olmadığını söyleyerek başlıyor. Gazze, Filistin gibi dertlerimiz varken bizim birbirimize girmemiz hiç doğru değil diye de belirtiyor. İşte başından beri anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Şu anda Gazze'de tarihin en büyük soykırımı yaşanırken, bizim hocalarımız insanlara şuur aşılaması gerekirken, sırf senin safında değil diye tüm ortalığı velveleye verip Müslümanların enerjisini başka yere, hatta boşa harcıyorsunuz. Tüm Peki tam bu kavgalar devam ederken ortamıza bir bomba düşseydi, hiç bu Seyyid Kutub'u, Rabıta'yı, bu meseleleri hiç düşünür müydük? Bu konuda videolar çeker miydik? Hayır. Peki Gazze biz değil miyiz? Filistin biz değil miyiz? Hani o çocuklar bizim çocuğumuzdu? Bir rabıta meselesini, bir Seyyid Kutub'un meselesini Gazze'nin önüne koyduk arkadaşlar.
Eğer bu algıya sessiz kalırsak o zaman maruf münkere, münker de marufa dönecek. Yani ithamlar var, yer yer iftiralar var.
İhsan Şenocak artık kendisi hakkında mezhepsiz, ehli sünnet dışı, milleti mezhepsizlere yönlendiriyor gibi ithamlara sessiz kalamadığını ve bu sebeple video çektiğini anlatıyor.
Yani Seyyid Kutup mezhepsiz, ben de onun meddahıyım. Dolayısıyla ben de mezhepsiz oluyorum. Ya sen belki daha suya sabuna dokunmazken iki bin beş yılında Selefilik mi dört mezhep mi diye o zaman bu adam bu yazıyı yazmış. Selefilikle alakalı belki otuz tane yazı yazmışım. Kaç tane videom var?
Burada üstüne basa basa Seyyid Kutub'un bir aksiyon adamı olduğunu, geri kalan yönlerini konuşmaya dahil etmediğinden bahsediyor ki bu ilk kez olan bir şey değil, altını çiziyorum. Malcolm X'ler, Seyyid Kutuplar, Muhammed Ali'ler yıllardan beri bu grubun içerisinde anılırlar zaten. Ayrıca İhsan Hoca sabah akşam sohbetlerinde Seyyid Kutub'u övmüyor. Yine belirtiyorum, bir sohbetinin belli bir kısmında tıpkı Malcolm X gibi, tıpkı Muhammed Ali gibi bir sohbetinin bir kısmında bu meseleden bahsediyor. Burada İhsan hocamızın muhterem babasının ne kadar gülerek baktığını ve bilerek poz verdiğini görüyorsunuz. Ama ona laf etmiyorlar. Neden? Çünkü o onlara göre kendi saflarında. Varsayımda bulunmayı pek sevmem ama eğer İhsan hocamızın babası Cübbeli hocamız gibi düşünmeseydi ve yine bu poz verilseydi sizce aynı hoşgörü içerisinde olurlar mıydı? Yorumu sizlere bırakıyorum.
Orada hocalar demişim ki Halis Aydemir Bey'e çok sert vurdunuz. Çok sert vurdunuz demişim. Eğer Bu kişiye reddiye yapılacaksa o zaman bu reddiyeyi kim yapsın? Fıkha, tefsire, hadise vakıf olan hocalar yapsın.
Burada ise ağır konuştunuz demediğini, tarihçiler ya da vaizler yerine ayet hadis alanında uzmanlaşmış kişilerin bu konuda ilmi cevaplar vermesi gerektiğini söyledim diyor. Ahmet Şimşirgil Hoca'nın sen çık cevap ver, neden cevap vermedin demesi de yanlış. Çünkü İhsan Hoca ben daha iyi cevap veririm demiyor. Alanının uzmanı olan kişi cevap versin diyor. Arkadaşlar tüm bu meseleler ne kadar daha devam eder bilmiyoruz. Ancak ne Cübbeli Ahmet Hoca, ne Ahmet Şimşirgil, ne de İhsan Şenocak. Asıl gündemimiz Filistin arkadaşlar. Gündem saptıranlara prim vermeyin, gaza gelmeyin, sakin olun ve olayları sakin kafayla değerlendirin. Fikri ayrılıklar olabilir. Bundan daha doğal bir şey olamaz arkadaşlar. Sahabeler bile yeri gelmiş ayrı fikirlerde olmuşlar. Ancak ne olursa olsun nezaketimizi, hakkaniyetimizi kaybetmeden yorumlar yapalım. Tüm ehli sünnet ve insanları iyiliğe yönlendiren hocalarımızı elbette ki seviyoruz. Allah bizleri ehli sünnet alimlerden ayırmasın. Bugünlük bu kadar. Selametle.